Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nezir Nas. Bugün Market Simülatör oyunuyla karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki niye baştan başlamadın? Normalde ben baştan başlamıştım. Bir 50 dakikalık falan bir video oluşturdum. Sonra o video kaydı almamış demek ki. Mecbur ikinci bölümün başından başlayacağız. Ben en son arkadaşlar tüm malları aldım. Neyse, ilk önce dükkanın tanıtımını yapalım. Dükkanın adı arkadaşlar Nas Gross. Tam tamına dükkanı sanırım 4 seviye tek. Şöyle bakalım. Evet. 1, 2, pardon 3 seviye arkadaşlar, 4 seviye değilmiş. 3 seviye tek büyüttüm arkadaşlar dükkanı. Dükkan bu şekilde büyümüş bir dükkan arkadaşlar. Burada kasa var. Şöyle bir ekmek rafı yaptım. Burada şampuan reyonu, peçete, yumurta reyonu, meyve suyu, elmalı meyve suyu. Kola reyonu ve soda reyonu, kola, turta reyonu, burada da su reyonu var. Bu şekilde dolaplar var. Hem tekli çiftli olmak üzere dolap çeşitleri var. Depoyu açamadık arkadaşlar. Para etmedi. Pardon. Depoyu açamadık. Paramız yetmedi. 1200 un parası mı neydi? Buranın üstüne işte bu fazla kalmış. Kutularını dizdim. Burada arkadaşlar lisansını açtığınız ürünleri satabiliyorsunuz. Ben birkaç lisans açtım. Var işte orada zeytinyağıdır. Normal ayçiçek yağı, portakallı meyve suyu, süt, peynir çeşitleri. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kek, büyük kek, bu ufak kek, bal, çoko krem, çoko pops, jelibon, çay var arkadaşlar burada. Süt var şöyle, pirinç filan, makarna, burada yine bir makarna çeşidi. Burada arkadaşlar burada şey var. Peynir, burada bir peynir çeşidi sanırım o duranlarla. İki çeşit un çeşidimiz var arkadaşlar. Bir de çay herhalde sanırım. Bu şey fazla kalan sodadır filan, kola filan hepsini buraya düzdük arkadaşlar. Yoğurtlu. Burada bal ve kakao filan var. Buraya da normal sürümlerini düzdüm. Burada içecekler var, meyve suyu filan. Burada full yumurta. Hemen dükkanı açalım arkadaşlar. Ben fiyatları yazdım zaten. Kasiyerimizin de 89 saniyesi kalmış. Bu her bir saniyede bir gidiyor. Evet arkadaşlar, dükkanda şey de var. Yangın çıktı. Daha şu ana kadar ben hiç yangın çıktığına rastlamadım ama yangın çıkıyor mu? Çıkıyor. Daha önce oynadığım zamanlarda çıktığına şahit oldum. İleriki levellerde çıkmaya başlayacaktır. Şu kutuları da çekeyim bir kenara. Kasiyerin arkasına atayım.
Dükkan kirleniyor arkadaşlar. Biraz sonra süpürge animasyonu size göstereceğim. Animasyon değil de süpürgenin kullanımını falan. Bu şekilde arkadaşlar süpürge ve kovası. Kupayı sadece fırça içine koymak için kullanıyoruz. Buradaki clean tuşuna bastığınız zaman otomatik olarak kendisi sağ sol yapıyor ve önünde olan çöpü temizliyor.
Yukarıda da çöp seviyesi falan var.
Bir tane peçete şimdiden satmışız. Yavaş yavaş arkadaşlar azaldıkça ürünlerimiz yerine dolduracağız. Bu dükkanın önündeki şeyleri kullanamıyoruz. Bizden bağımsızlar. Ver ben koydum, boş ver. Buradan da boş ver. Buradan hepsi boş. Bu reyonları kullanamıyoruz olur. Toptancı arkadaşlar bu adam düpedüz kazandırıyor. Ve 12 tane kolayı arkadaşlar 74 hatta 75 oyun parasını almak istiyor. 75 lira biz 75 lira. Aynı istediği kola bizim marketimizde 6 lira. 72 lira yapıyor. Wow, bu daha fazla alıyormuş. O daha fazla alıyormuş arkadaşlar. Biz en iyisi satalım ya. Ama nereden kurtulacağız? Boş olan. Kazıklamadı. Neyse biz şu an kasiyerliği yapalım. Bu toptancıyı boş verelim. Bu şekilde arkadaşlar parayı alıyoruz.
Kart verdi az önceki arkadaş. 41 dolar tuttu. Bir ekmek de meyve suyu 15 dolar. Fazla para veya eksik para alamıyoruz da. Fazla para veriyoruz da yani. Ama alamıyoruz işte. 24 dolar. İçeri nokta falan da koymaya gerek yok zaten. Direkt yazdığınız zaman geçiyor da. Şurada level şey dolduğu zaman bize para veriyor. Ekstradan. 200-230 dolar civarlarında. Kek 4 çeşit peynir almış. 2 çeşit 4 paket. Güzel bir oyun arkadaşlar yani. Ben severek oynadığım bir oyun diyebilirim. 49 dolarlık alışveriş yaptım, 11 dolar para üstü verdik.
3 paket makarna, 3 paket kek. 51 dolar. Günlük para kesimi de oluyor arkadaşlar. 51 lira kesti. Bugün 518 lira para kazanmışız. Totalde 0 lira harcadık. 474'teydi başlangıçta paramız. 940 dolar oldu. Şu şeye bakayım ben. Kaç 12 tane mi istemiştim?
Neyse. Kolayı niye veriyormuş acaba? Bu hangi koldan istedim? Ona bakmam gerekiyor. Oğlum çok oluyor bu. Buna basıyor sanırım. Bir tane daha bakabilirsek olacak. İstediği sayıdan fazla veya eksik veremiyoruz arkadaşlar. Dolaptan bir tane daha koltuk hangisini alsam bilmiyorum mecburen. İşte bedava 36 10 dolar. Tamam, ürünlerin fiyatı sadece biraz düşük fiyatına satabiliyoruz. O biraz can sıkıcı oluyor. Evet, 340 dolar ekstra para verdi bize. Ürünün teslimi çok fazla olacak aslında. Almamış değil. Bir tane koyalım şuraya. Verelim arkadaşlar. Bu sefer karlı bir alışveriş oldu bence. Ama sürekli böyle yapmaz arkadaşlar. Kasılıyor bazen.
Güzel bir şey aslında toptancı. Yani karlı bir alışveriş olduğu zaman güzel oluyor. Yani ürünü hızlı bir şekilde bitirmek isteyenler için muhteşem bir şey. Depoya çıkartırsa depoda bırakılabilir yani kısa zamanda. 8 dolar yanlışlıkla vermeye bastık. Kabul etmiyor. Fazla para verince seviniyorlar nedense.
Sonra biraz garibanları sevindirelim. Göstereceğim. Abicim niye bekliyorsun onu ya? 2 ürün aldı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. 20 dolar. 16 daha 20 dolar verdi. 4 dolar para üstü veriyoruz. Valtek maldı ya. 9 dolar. 5 dolar para üstü veriyoruz. Evet, günü bitiriyoruz. Son müşterimiz. Hatta 10 dolar veriyorum. 1 dolar bize. Evet, bu şekilde seviniyor arkadaşlar. 679 dolar kazancımız olmuştu. 67 dolarlık bir para kesti. Bilgisayar masamız var arkadaşlar. Burada bilgisayardan.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın videolara. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.